Bugün günlerden 10 Mayıs 2025 Cumartesi, Melike'nin düğünü. 13 Mayıs 2025 <laughs> günlerden Salı. Hüseyin arkadaşımız sağ olsun bizi aldı Avusturya Viyana'da havalandan. Şimdi evlerine gidiyoruz. Hayırlısıyla yolculuğumuz bugün tamamladık. Buradan çekiyorum. İçeride müzik çalıyor. Ya ayin müziği mi artık neyse. Kilisenin adı neydi?
Antonskirche.
Antonskirche. Bu
10. Viyana'da.
Mahalle olarak da 10. Viyana Mahallesi. Viyana'nın içerisinde.
Antonskirche.
Rocky.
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 Rocky. Warte.
Avusturya'da. Gel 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 gel.
Rocky.
Gel amcası gel. Bu da Avusturya'nın köpeklerinden.
Viyana'da ilk günümüz, gezmeye çıktık. Bakalım nereleri göreceğiz.
Viyana'nın
Burası birinci Viyana'nın ringiymiş.
Kemer oluyor Türkçe şeysi.
Veya kemer.
Sonra çekersin Vahit. Viyana'nın meşhur opera salonu.
Evet, Viyana'nın opera salonu.
Bizim bir tane müzikçi var ya, neydi onun adı?
Fazla. Şunda kırmızı giyinenler bilet satıyor mesela işte. Bir kiralıyorsun.
Faytonlarla geziyorlar burada.
Faytonlarla geziyorlar mı? Ha, ilginçmiş ya.
Bir ara bir şeye protesto falan ettim. Sıcak.
Karşı görünen yerde meclis binasıymış.
Evet.
Ya.
Viyana'nın. Fakat mimarisi çok değişik.
Değişik yani.
Binalar her şeyle farklı bir mimari var. Hüseyin, buranın adı neydi? Buranın adı ne? Bu mahallenin?
Birinci Viyana.
Birinci Viyana.
Viyana'nın merkezi.
Ha, buranın Viyana. Bu ne? Bu tünel gibi bir şey yapmışlar buraya. Bu da ilginç bisiklet. Ön tarafa çocuklar bindiriyorlar, okula götürüyorlar. Sağa sola götürmede kullanıyorlar. Su sesi her zaman güzel.
Bir bakalım mı?
Değil mi?
Bir bakalım mı?
Jesuiten Kirche. Kilise. Kilisenin ismini tam telaffuz edemiyorum ama Jesuiten Kirche Kilisesi. Kilisenin içinden görüntüler. Adamlar her tarafı altından kaplamışlar. Öyle bir görüntüsü var. Günah çıkartılan yermiş. Buraya giriyorlar, burada günah çıkartıyorlar.
Bizimkileri tövbe aldı. Baksana bir sürü put var.
Güzel işçilik yapmışlar Hüseyin.
Acayip bir şey yapmışlar.
Burada oturuyorlar. Viyana sokaklarında faytonlar gezi yapıyor. Böyle gezdiriyorlar. Tur yapıyorlar. Şimdi dondurmalara bakıyoruz bakalım.
Ne alıyorsunuz?
Ben sitron alacağım da. Bir de şu neymiş neydi? Öbürsü neydi?
Ses, hangisi sen?
Ben Zitrone.
Ben sade alayım. Benim sade dondurma geldi.
Hadi, hadi.
Buranın da en meşhur kilisesi burasıymış. Bu görülen siyah yer. Viyana'nın burada faytonlar bekliyor. Milleti burada gezdiriyorlar. Çok fayton var. Bir tane bayan faytoncu var. Bir ara çok protesto yapmışlar. Ama sonradan devam etmiş. Faytonculuk devam ediyor. Yerleri pislerlerse bir taraftan da suyla temizliyorlar. Hüseyin kuşu da çekmezsem olmaz burada yani. Vallahi çekmem lazım o Hüseyin. Bak bir de arkadaşı geldi. O doğumunu bilemem. <laughs> Yanında olmadığım için.
De var orada. Güvercinini de çek.
Yani Osmanlı askerini katlediyorlar burada, öyle mi?
Ha.
Onu resimlendirmişler mi?
Bunu resimlendirmişler.
Veya şeyinin büstünü yapmışlar. Yani önce ne derler? Öncü gibi göndermişler. O delileri gönderiyorlarmış Osmanlılar.
Öncü kuvvetler ha.
Öncü kuvveti gibi. Bunu öldürünce işte Avusturyalılar biz Türk askerini öldürdük diye sevinmişler. Ve onun şeyini yapmışlar. Hilal de var orada.
Yukarıda insanlar mı var?
Merdivenle çıkıyorsun ama.
Yukarıda geziyorlar. Yukarılardan.
Merdivenle çıkıyor musun?
Hüseyin?
Stefan Turm.
Stefan Turm.
Turm.
Ha, kilisenin adı.
Tarihi kilise.
Evet, çok eski tarihi kiliseymiş. Ha, köpek gidiyor bak.
Çok güzelmiş o çiçek.
Çiçeklerle dolu. Her taraf rengarenk. Her tarafa heykel yapmışlar. Şuna bak, kaç tane heykel var. Apartmanların tepelerinde bile heykel var bak. Görüyor musun? Apartmanların tepesinde her tarafında. Sen bunları çek. Benim kuşlar burada. Masum yavrucaklar burada bak yemleniyorlar. Theopatru Krateru.
Hristiyan inancında ise Mesih'e göndermedir. Buradan kabartmalı.
Theopatri Kreatori. Veba sütunu anlamına geliyormuş. Google'a yazarsanız onu bulursunuz.